Rain Hobby House kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu boyutta küçük bir bebek yapımını anlatacağım. Aslında bebek iskeletini nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Örgüye henüz başlamış arkadaşlarımızın bile çok basit bir şekilde örebileceği bir model anlatacağım arkadaşlar. Bir bebek oluşturmanın en kolay yöntemini sizlere aktarmaya çalışacağım. Modelimiz için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum ve ipimin kalınlığına uygun üç numaralı tığ kullanıyorum. Sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar örgümüze. Ve ilk sıramızı altı adet sık iğne ile oluşturuyoruz arkadaşlar. Her sıra sonunda kaydırma yöntemiyle kapatacağız. Hemen ilk başladığımız noktadan kaydırma yöntemiyle kapattık ve bir zincir çekerek ikinci sıramıza geçiyoruz. Bu sırada da altı sık iğne yapacağız. Başta da söylediğim gibi örgü örmeyi hiç bilmeyen arkadaşlarımızın dahi çok kolaylıkla örebileceği bir model. Çünkü sadece altı sık iğne ile ilerleyeceğiz. seksenlerin çocukları buradaysa bilirsiniz bizim dönemimizde Cinaliler vardı. Ee, ona benzer bir model çalışacağız. Tamamen bebek iskeleti oluşturacağız arkadaşlar. Yine sıra sonunda kaydırma yöntemiyle kapatıp bir sonraki sıra için bir zincir çektik. Ve yine altı tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde toplamda on sekiz sıra altı sık iğne örerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece altı adet sık iğne örüyoruz. Muntazam bir örgü elde etmek için kaydırma yöntemiyle son ilmeğimizi kapatıyoruz. Bu şekilde ben örgümü tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasından tamamladım. Toplamda on sekiz sıra sık iğne ördüm. iki tane bacak, iki tane de kol. Tamamen altı ilmekle başladık ve on sekiz sıra bacak ördük. on dört sıra kollar için ördüm. Bebeğimizin kol ve bacak ölçüleri bu şekilde. Bu arada arkadaşlar, bebeğinizde, e, hareket kabiliyeti kazandırmak istiyorsanız içine, e, metal bir aksam koyarak, e, telle hareket kabiliyeti kazandırabilirsiniz oyuncağınıza. Dilerseniz biz şimdi bacakları birleştirerek A kısmına ve gövde kısmına geçelim.
bir, iki, üç tane sık iğne ördükten sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen diğer bacağı alıyorum. bir, iki, üç. Bunun tamamını öreceğim. dört, beş, beş, altı. Biliyorsunuz bacağımızda altı tane sık iğne vardı. altı sık iğneyi ördüm. Hemen A kısmındaki oluşturduğumuz zincirleri öreceğim. bir, iki, üç. üç zincirimiz vardı. Bunu ördüm. Hemen şu bacaktaki örmediğimiz üç tane sık iğnemiz vardı. Bunu öreceğiz. bir, iki, üç. Hemen başladığımız noktada kaydırma yöntemiyle kapatacağız. Evet, bu şekilde iki bacağı birleştirmiş olduk. Buradan yukarıya aynı şekilde sık iğneleri örerek ilerleyeceğiz. Bu tamamen e, örgüyü yeni öğrenmiş arkadaşlar için çok basit, e, dümdüz bir bebek modeli. Arttırma, eksiltme, herhangi bir şey, hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece dümdüz sık iğne örerek ilerliyoruz. Çok kolay bir amigurumi bebek tarifi. altı ilmekle başladık. Dümdüz iki tane bacak oluşturduk ve bacaklarımızı birleştirerek gövde kısmına geldik. Yalnız bu başladığımız noktaları kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz ki muntazam bir örgü elde edelim. Yine bu şekilde sıra Yine bu şekilde hiçbir farklı işlem yapmaksızın gövde kısmını oluşturacağız. Evet arkadaşlar, kamera arkasından ben ilerledim. Toplamda on iki sıra sık iğne ördüm. Şimdi artık biz kollarımızı ilave edebiliriz. Hemen getireceğiz kollarımızı bu şekilde ilave edeceğiz. Toplamda biliyorsunuz kollarımızda altı tane sık iğneden oluşuyordu. Hemen bu şekilde getireceğim. İlk sık iğnemi ördüm. bir, hemen ikinciyi de örüyorum. Minyatür çalışmak biraz zor oluyor tabii. Ve üçüncü sık iğnemi de ördüm. Bu şekilde birleştirdim. Hemen geri kalan sık iğneleri örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğneyi ördükten sonra hemen getiriyorum. Diğer kolumuzu da birleştireceğiz. Diğerine yaptığımız gibi bir, iki ve üç. Evet, bunu da birleştirdik. Geri kalan sık iğnelerimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. altı önde vardı, altı arkada. Hemen şuradan kaydırma yöntemiyle kapattık.
Evet, kollarımızı da bu şekilde birleştirdik. Henüz bebeğimizin bir cinsiyeti yok arkadaşlar. Bunu ister kız bebek ister de erkek bebek olarak tasarlayabilirsiniz. Kafasını yaptıktan sonra cinsiyetini artık belirleyeceksiniz. Üzerine, e, üzerine uyarlayacağınız kıyafetlerle. Şimdi arkadaşlar omuz kısmını yapacağımız için bakın burada bir eksiltme işlemi yapacağız. Eksiltme yaparken de iki tane sık iğneyi tek seferde örüyoruz. İki tane bu omuzundan eksilttim. Sık iğne örerek devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada da iki tane eksilteceğim arkadaşlar. bir, iki tane sık iğneyi aldım. Bir tane eksilttim. Hemen bir tane daha eksilteceğim. Evet, geri kalan ilmeklerimi örerek sıramı tamamlıyorum. Ve başladığım noktada kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bakın omuzumuz da bu şekilde. Ne yapmıştık buraya kadar bir hatırlayalım. altı ilmekle başladık. on sekiz sıra bacakları ördük. Yine aynı şekilde kolları da ördük. on sekiz ilmekle gövdeyi tamamladık. Ve buraya kadar geldik. Evet arkadaşlar. Bizim boyun kısmımızda altı adet ilmek kaldı. Yani kol ve bacaklarda olduğu gibi boyun kısmımızdaki e, sık iğne sayımız da altı. Artık boyun kısmından sonra biz başımızı, bebeğimizin kafa kısmına geçeceğiz. Bunun için de e, artık arttırma yapacağız. Arttırma yaparken aynı deliğe iki tane sık iğne yaptığımızda bir tane sık iğne arttırmış olacağız arkadaşlar. Hemen bakın. Bir, tekrar aynı noktaya sık iğne yaptım ve arttırmış oldum.
bir, iki. Hemen bir sonrakine bir, iki. Bir sonrakine bir, iki. Hemen bir sonrakine bir, iki. Ve başladığımız noktaya kaydırma yöntemiyle kaydırma yöntemiyle başladığımız noktayı kapatıyoruz. Bir zincir çekip bir sonraki sıraya geçeceğiz. Bakın altı ilmek vardı. Şu an on iki adete ulaştı. Tekrar biz bir sıra daha artırma yapacağız. Her sık iğneye iki adet sık iğne yapıyoruz ve sıra sonunda yirmi dört adete ulaşacağız. bir, iki, bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağız arkadaşlar. Kamera arkasından ben tamamladım. Toplamda yirmi dört adetten oluşan bir daire elde ettim. Artık hiçbir arttırma yapmaksızın ben bu daireyi bir miktar bu şekilde örerek çıkacağım. Arkadaşlar kamera arkasından ben tamamladım. sekiz sıra ilerledikten sonra, e, biz kafamızın üst kısmını tamamlayacağız. Ancak bu noktada suret çalışması yapılabilir. Daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Kısaca arkadaşlar bu boyuttaki küçük bir bebeğin, e, iskelet sisteminin nasıl oluşturulacağını detaylandırdım sizlere. Tamamen, e, herkesin yapabileceği bir bebek modeli. Bu aşamadan sonra bebeğinizin cinsiyetini belirleyebilirsiniz. İster erkek ister kız bebek tasarlayabilirsiniz. Tamamen suretini oluşturduğunuzda bebeğinizin cinsiyeti ortaya çıkacak. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.